İyi günler dostlar. Öncelikle Yunanistan medyasından yirmi dört Temmuz tarihinde yayınlanmış haber başlıklarına, daha sonrasında da bazı haberlerin detaylarına bakalım. İlk haberin başlığı Profesör Sirigos konuşuyor. Hiç kimse Yunan-Türk savaşını dışlayamaz. Üç ana neden başlığı atılmış. Detayları aktaracağız. İkinci haberin başlığı Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan'ın B R I C S'e katılması durumunda Yunanistan nasıl tepki vermeli? Ulusal sorunlarımızın çözümü için ne gibi fırsatlar doğuyor? Başlığı atılmış. Ruslar Yunanistan'daki seçimler nedeniyle yaptırımların gevşetildiğini görüyor. Bu haber bu şekilde. Yine T A P'tan bahsedilmiş. Avrupa'nın enerji yeterliliğini destekliyor. Yunanistan Balkanlar için merkezdir başlığı atılırken Turan her şeydir. yirmi dört Temmuz on iki yirmi sekizde paylaşılan haberde Türkiye için yolun açılmasının önemi ve bunun Yunan-Türk ilişkilerini nasıl etkilediği başlığını görmektesiniz. Öncelikle ilk habere kısaca bakalım. Profesör Sirigos konuşuyor. Hiç kimse Yunan-Türk savaşını dışlayamaz. Üç ana neden. Türkiye ile anlaşamıyoruz. Örneğin Bulgaristan'la olduğu gibi Yunan-Türk çatışması sadece tarihi bir çatışma değildir. Günümüzde büyük bir çatışmanın hakim olduğunu görmekteyiz. Türkiye komşu bir ülkeye saldırabilirse o zaman Güney Kıbrıs, Suriye ve Irak'ta eylemlerle Türkiye'ye cevap verilir. Türkiye Yunanistan'a saldırırsa bence cevap bu olur. Çünkü Yunanistan ne Suriye, ne Irak, ne de Güney Kıbrıs, ne de Ermenistan, ne de sözde Dağlık Karabağ, burada Dağlık Karabağ ayrı bir ülke gibi göstermişler. Yunanistan Sovyet döneminden kalma silahlarla donatılmamıştır. Çok güçlü bir askeri ülke olan Türkiye biliyor ki bize saldırırsa bedeli her iki ülke için de kesinlikle yıkıcı olacaktır. Her iki ülkenin de ekonomileri yok edilecektir. Yani Türkiye tüm büyük ticaret merkezlerinde olduğu gibi her zaman kaybeden olacaktır. Atina ve Selanik'te de ekonomi yok olacaktır. Özellikle finans merkezleri İzmir ve İstanbul'da. Dolayısıyla ekonomik olarak yıkılacağız. Birçok nedenden dolayı iki ülke arasındaki savaşı yine de dışlayamayız. Birincisi ani bir hata yapılabilir. Özellikle Kardak vakası gibi bir olay olabilir. Yine Türkiye genel olarak ilk hamleyi yapanın kendisi olmayacağını düşünüyor. Bu mantıkla hareket ediyor. Yine Türkiye Cumhurbaşkanı işlerin çok kötü gittiğine hükmetmesi durumunda Yunanistan'a saldırabilir açıklamasını yapıyor. Profesör Sirigos'un açıklaması bu şekilde. Diğer haber dostlar, Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan'ın B R I C S'e katılması durumunda Yunanistan'ın nasıl tepki vermesinden bahsedilmiş. B R I C S, dünya kara topraklarının yaklaşık yüzde yirmi yedisini oluşturan ve dünya nüfusunun yüzde kırk ikisine ev sahipliği yapan bir topluluktur. Özellikle Rusya ve Çin başı çekerken Hindistan, Güney Afrika'da bu örgüte üyedir. Yine Brezilya'da bu örgütte bulunuyor.
Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le yaptığı görüşmede Türkiye'nin olası üyelik başvurusunu da gündeme getirdi. Bu nedenlerden dolayı Türkiye, Mısır ve Suudi Arabistan'ın bu birliğe katılması şaşırtıcı olmayacaktır. Daha sonrasında bunun şu şekilde Yunanistan için sonuçlarından bahsedilmiş. Türkiye'nin B R I C S'e katılması durumunda bizim tavrımızla ilgili şu sonuçlar çıkarılır. Türkiye'nin ittifak ve Batı nezdinde marjinal bir hale gelmesini, tamamen itibarını kaybetmesini ve NATO'dan atılması gerekir. A B D, NATO, Avrupa Birliği Türkiye'ye evrensel silah ambargosu uygulayabilir. Türkiye'nin ülkemize savaş açması durumunda A B D, Fransa, Avrupa Birliği ve İsrail'den doğrudan askeri destek güvencesi sağlanabilir ve Ege'de on iki deniz mili ulusal hava sahası ve karasuları derhal ilan edilebilir. Kıbrıs derhal NATO'ya katılabilir gibi gibi Yunan medyası haberleri servis ederken Sevilla haritasının da ilan edileceği yönünde boş boş konuşmuş. Bir diğer haberde ise bu haberi çok uzun özetlemeyeceğiz dostlar. Ruslar Yunanistan'daki seçimler nedeniyle yaptırımların gevşetildiğini görüyor. Yunanistan'ın yaptırımları esnettiği yönünde haber paylaşılmış. Diğer haberde ise Turan her şeyde Türkiye için yolun açılmasının önemi ve bunun Yunan-Türk ilişkilerini nasıl etkilediği, Karabağ Zaferi ile Türkiye ile Asya arasında yeni bir koridor oluşmuştur. Turan yolu Türkçe konuşan ülkeleri bir nokta bir trilyon dolarlık ekonomiyle bağlarken on beş milyar dolarlık ticaretin önünü açacaktır. Azerbaycan'ın Ermenistan'dan kurtardığı topraklar Zangazur koridoruyla beraber Türkiye ile Türk Cumhuriyetleri doğrudan bağlanacak. Koridorla Orta Asya ile Türk Cumhuriyetleri arasında kesintisiz ulaşım mümkün olacakken özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nın tek bir ordu olmasından dolayı Türk NATO'su oluşturma çabalarından bahsedilmiş. Türkiye bu hedefe ulaşmak için öncelikle Türk Devletleri Teşkilatı'nı aracı olarak kullanarak Türkiye merkezli bir ticari ve ekonomik koalisyon oluşturuyor. Deyim yerinde ise Transkafkasya'da Türkçe konuşan devletlerden oluşan mini bir Avrupa Birliği oluşturmayı amaçlıyor. Bu şekilde söz konusu örgütün devletleri arasında siyasi, ekonomik ve askeri bir ittifak ve dayanışma oluşturmayı umuyor ve daha sonrasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması da gündeme gelecek. Özellikle Yunanistan için sonuçlarından bahsedilmiş. Yunanistan'ın Türk Devletleri Teşkilatı tarafından tehlike altında olduğu belirtilirken Transkafkasya ülkelerinden Türkiye'ye doğrudan askeri destek geleceği belirtilmiş. Türkiye, Transkafkasya'ya yönelik planlarını uygulaması durumunda Ege, Trakya ve Güneydoğu Akdeniz'de bize karşı hedeflerini gerçekleştirmek için yelkenlere doğru rüzgar verecek ve bugün olduğumuzdan çok daha fazla siyasi, ekonomik ve askeri güç elde edeceğinden Akdeniz'de tehlikedeyiz. Azerbaycan ve Türkiye arasında Şuşa Deklarasyonu imzalandı. Bu da Yunanistan için tehlikeli bir hamle. Bunun sonucunda Türkiye ile bir çatışma durumunda Azerbaycan'ı potansiyel rakip olarak görmeliyiz. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ve mevkidaşı İlham Aliyev tarafından imzalanan anlaşmada hatırlatılmış.
Hem taktik hem de stratejik düzeyde Türkiye halihazırda Azerbaycan'la stratejik ortaklık yapıyor. Ayrıca Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne MiG yirmi bir, MiG yirmi dokuz ve Sukhoi Su yirmi beş uçakları hizmet ediyor. Hava Kuvvetleri genellikle Türkiye'de düzenlenen Anadolu Kartalı yirmi bire de sık sık katılırken bu haber bu şekilde aktarılmış. Diğer ülkelerden pek fazla bahsedilmemiş dostlar. Sadece Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişkilere değinilirken emekli bir Türk subayın açıklamasına da kısaca yer verilmiş. Emekli Türk subayı Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye ve Özbekistan'ın yanı sıra Macaristan ve Türkmenistan'ı da içeren Türk Devletleri Teşkilatı'ndan bahsediyor. Daha sonrasında bu subayın Cihat Yaycı olduğu da aşağıda belirtilmiş. Burada da TAP'ın öneminden bahsedilmiş. Yunanistan, Türkiye sınırından başlayıp Arnavutluk ve denizaltı boru hattı üzerinden İtalya'da sona eren TAP boru hattıyla Azerbaycan'dan Avrupa'ya doğal gaz taşıyor cümlesini kullanmışlar. Özellikle Ursula von der Leyen'le Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yaptığı görüşmeden sonra gaz arzının arttırılmasının gündemde olduğunu da hatırlatalım. Evet dostlar, çok sayıda Yunanistan medyasından haberleri hızlıca özetlemiş olduk. Sizlere Türk Devletleri Teşkilatı'ndan kısa bir askeri videoyla veda ediyoruz. Hoşça kalın.